Merhaba arkadaşlar. Tarım dışı rakamları çıkmak üzere. Neredeyse bir dakikaya. Bir dakikaya çıkmadan önce bilmeniz gereken bazı şeyler var. Bu da en yüksek beklenti 220 bin bankalar tarafından, en düşük beklenti 135 bin. Barclays, Goldman Sachs, JP Morgan 200 bin bekliyor. İşsizlik oranlarında da en yüksek 4.9 bekleniyor %4.8'de en düşük oranı bekleniyor. Haber çıktığında size ilk önce tarım dışı rakamları vereceğim. Ondan sonra da işsizlik oranını vereceğim. Beklentiler 175 bin. 10 saniye. 156. 156 geldi. Bir de işsizlik de %5 geldi. Her şey daha kötü geldi. Burada dikkat ederseniz bakın Euro 1.11.40'dan 1.11.65'e kadar çıktı. 20 pip çıktı. Daha kötü geldi haberler. Bu arada bir önceki özel tarım dışı bordolar da 120 binden 144 bine çıkartıldı. Tarım dışı da 167 bine çıktı. O yüzden orada önceki revizyonlar iyi geldi. Genel olarak kötü haberler çıktı. Fakat bakarsak S&P'yi incelersek 56'dan 62'ye kadar çıktı. Aslında S&P beğendi. Revizyonlar da geldi. İnsanlar revizyonları fiyatlıyor. Dolar TL'ye bakarsak da 3.05'ten 3.04'e kadar düştü. Bu da dolar kaybından dolayı, unutmayalım. TL gücü değil, karıştırmayalım. Dolar güçsüzlüğü. Nedense genel olarak borsalar bu kötü olan haberleri iyi fiyatlar. Belki o yüzden böyle fiyatladılar.
Tabii Cuma günü her şey olabilir. Herkese iyi şanslar dilerim, iyi trade'ler dilerim.